Pink Sims'le oynuyoruz.
Selam millet, nasılsınız? Bugün size Sims'in tahtını sallayabilecek, oyuncuları hem güldürecek hem de vay be dedirtecek bir oyundan bahsedeceğim. Sizin de dört gözle beklediğiniz Paralives'tan. Evet, doğru duydunuz. Artık E A'nin Sims dördüyle yaşadığımız o eh işte hissini bir kenara bırakabileceğiz. İşte Paralives tam burada devreye giriyor. Karakterinizi yaratabiliyorsunuz, evinizi inşa edebiliyorsunuz, komşularınıza pasif ya da agresif tavırlar yapabiliyorsunuz. Yani kısaca hayat simülasyonu biraz daha gerçek hayata yaklaşıyor. Şimdi birazcık ciddi konuşalım. Ama sadece biraz, tamam mı? <laughs> Paralives, Alex Messi tarafından geliştirilen bir hayat simülasyonu oyunu. Ama klasik Sims'ten farkı var. O da ne? Özgürlük. Karakter yaratımından ev inşasına kadar her şey sizin kontrolünüzde. Karakter yaratımı mesela Paramaker var. Boy, kilo, saç rengi, göz rengi, cilt tonu. Kısaca E A'in bize sunduğu sınırlı seçeneklerin aksine burada sınır yok. İster devasa bir kaslı karakter yatır, yaratın, ister minik sevimli bir komşu, seçim tamamen sizde. Ev inşa modunda ise burası, burası benim favorim. Kareli sistem yok. Yani duvarları istediğiniz gibi çekiyorsunuz. Eğrisel duvarlar mı istiyorsunuz? Tamam. Önceden yapılmış şablonlar mı? Tamam. Onlar da var. Sims'te bir duvarı birkaç kareyle sınırlamak, hatırlayın ne kadar sinir bozucu değil mi? İşte artık o günler geride kalacak inşallah. Düşünsenize, köşeden köşeye bir merdiven çekiyorsunuz, evin ortasında bir yuvarlak oda yapıyorsunuz ve kimse size ama bu karelere uymuyor demiyor. Perdeler, eşyalar, tablolar, her şeyi dilediğiniz boyuta hem enlemesine hem boylamasına çekip dilediğiniz gibi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Paralives'ın sosyal etkileşimleri de süper. Together Card sistemi sayesinde karakterler birbirine pasif, agresif tavırlar yapabiliyor. Örneğin kötü yemek yaptınız ve komşunuz sizi tiye alıyor. Hatta düşük maaşlı bir karaktere laf atabiliyorsunuz. Sims dörtte böyle bir özgürlük yoktu. Orada ya mutlu oluyorsunuz ya da karakterinizin işte sinirden patlamasına sebep oluyorsunuz. Burada ise hem gülüyor hem de gerçek hayatta asla söyleyemeyeceğiniz lafları karakterlere söylettirebiliyorsunuz. Bence çok eğlenceli. Ve en komik şey, parafolklar tuvaleti kullandıktan sonra ellerini yıkıyor.
Sims dörtte bazen izlerken hadi canım ellerini yıkamıyor, doğal seçilim işte diyorduk. Paralives bunu düzeltmiş. Teşekkürler geliştiricilere. <laughs> Paralives sekiz Aralık iki bin yirmi beşte erken erişimli hem P C hem de Mac'te gösterime çıkacak. Tek oyunculu ve internet bağlantısı gerektirmiyor. Yani kahvenizi alın, kendinizi eve kapatın ve karakterinizi yaratın. E A'nin Sims dördü satıldıktan sonra biraz durağanlaşması bekleniyor. D L C'ler geldi ama özgürlük hissi hep kısıtlıydı. İşte Paralives tam burada umut veriyor. Daha fazla özgürlük, detaylı karakterler, esnek inşa sistemi ve mantıklı sosyal etkileşimler. Yani Sims dördün es-, eksik yanlarını dolduracak gibi görünüyor Paralives. Ben çok umutluyum Paralives'tan. İlk çok uzun zamandır reklamları yayınlanmaya başladığından beri tüm videolarını asla ama asla kaçırmadım ve zaman gitgide kısalıyor. Bu kısalıktan dolayı da çok çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer Sims'in eski günlerini özlediyseniz ama modern ve özgür bir dokunuş istiyorsanız Paralives kesinlikle göz atmanız gereken bir oyun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda oyunun inşa modunu ve karakter yaratma sürecini detaylı olarak göstereceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.